Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Bugün sizlere Kova burçları için Ekim ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir haftalık süreçte neler var? Evet, Kova burçları. Şimdi burada e, mesafeli durduğunu görüyorum. Birisine karşı bir mesafen var. Soğukluk yapıyorsun Kova burcu. Bu ailenden olabilir. Ailemden değil, hayır diyorsan da arkadaşından olabilir. Hani e, bir de beni böyle şöyle dinlemeni istiyorum. Dediğimi yaşamıyorsan yaşayacaksın demektir. Demek ki bu olacaktır. E, şimdi senin böyle yaşadığın zaman da bu kişinin çok üzerine gitmemen gerekiyor. Çünkü soğukluk enerjisindesin ve aranızdaki sorunlar büyümesin diyor bakım. E, sen ama bir insana e, cevap veriyorsun. Yani soğuklukla, mesafenle. E, sessizlik senin en büyük tepkin olacak bu hafta. Seni kıran birisi olduysa ya da olacaksa böyle davranacak mısın? Ve doğru hamle olacak yani bu senin için. Sen önceki gibi değilsin Kova burcu ve değişmiş olarak çıkıyorsun. Çünkü artık yorgunsun, e, iyiliklerini yapmışsındır, iyiliğin görülmemiştir, buralarda üzülmüşsündür, hayal kırıklığı yaşamışsındır. Senin sorun yaşayan birilerinin yanında olduğunu fakat senin sorunların olduğunda aynı şeyi göremediğini ve bunlarla alakalı artık değişik davranacağını görüyorum. Demek ki sen bir kıyaslamalar yapıyorsun, bir sorgulama dönemindesin ve bunu birilerine yapacaksın, bir soğukluk yapacaksın. Yani artık yeter diyorsun. Kendi içinde kararlar alıyorsun ve sevdiğin bir insan sana bir adım atmış olabilir. Sen bu adım e, seni memnun etmemiştir. Yani ne olabilir? Ya burada tatmin olamadığım durumlar hissediyorum. Yani bu insan ya tam net adım atmamıştır ya da e, bir ufak tefek bir şeyler yaptıysa devamını getirmemiştir. Sen net şeyler istiyorsun artık. Çünkü öncesinde ya hep böyle davranmıştır bu insan, artık yorulmuşsun arkadaşım. Burada da bir karar verebilirsin sana böyle davranan e, birisine karşı. E, sen şu an sorgulama sürecindesin. Kendi hayatına kim iyi geliyorsa, senin hayatına e, kim enerji katıyorsa böyle birileriyle olmak isteyeceksin artık. Çünkü değiştin, e, yoruldun. Yani sana sorun çıkaran değil de mutlu eden insanlarla olmak isteyeceksin. E, zorlamayacaksın yani en doğru kararı vereceksin Kova burcu. Zorlayan bir ilişkin varsa yeter diyeceksin. Yani kendi içinde hep bu kararları alacaksın. Ya da bir arkadaşın varsa seni zorlayan, burada da soğukluk yapabilirsin. Buraya da yeter diyebilirsin. Kendi içinde, iç dünyanda böyle hep bir şeyleri kıyaslama yapıp karar vereceksin ve bu sana çok iyi gelecek.
Yeniliğe açık olacaksın. Yani e, artık kafanda bir şeyleri karar verdikten sonra, uyguladıktan sonra, davranışa döktükten sonra sana iyi geldiğini göreceksin. E, ve bu doğrultuda ilerleyenleriniz olacak arkadaşım. Ama bak, barışmak isteyenleri de görüyorum. Burada da diyor ki bakın, seni kıran bir arkadaşın ya da bir ilişkin varsa, bu eşin olabilir, aklındaki kişi olabilir. Ee, barışmak istiyorsan barışırsın ama hep aynı şekilde davranma, hep aynı yerden kırılıyorsan diyor bakın sana. Demek ki iyi niyetin, ee, belki de bir şeyler daha yaşayacaksın ki anlayacaksın. Devamlı aynı şeyi yaşatan kişi varsa diyorum bakın. Çünkü barışmak isteyenleriniz var. Demek ki o sürecin dolmamış, senin bir şeyleri anlaman gerekiyor. Ee, ama tabii ki düzelecek beraberlikler de var. Samimiyet de görüyorum. Bazılarınızda e, dönüşleri muhteşem olacak. Ama işte bu insan sana net adım atacak. Ee, seni böyle uğraştırmayacak. Hani e, çaba verecek, emek, emek verecek. İşte dediğim bunlar için geçerli. Buralarda ilerleme olacak, ciddiyete gidecek diye, hani sıfırdan başlamalar olur diye. Sadece bu dediğim bu kişilere geçerli. Bu böyle davrananlara geçerli olacak. Onun sana samimi olduğunu hissedeceksin sen işte. O zaman doğru ilerle. Aynı karşılığı ver. Ama öte türlü kardeşim, seni yoran kişilere karşı senin artık bir değişim yapman lazım ve bunu yapanlarınız olmuş. Ee, telefon gelecek sana. Bu telefon çok önemli olacak senin için bu hafta. Yani bir yerin satışı olabilir, bir yeri almayla alakalı da olabilir, bir haber de bekliyor olabilirsin ama olumlu ve görüşme, gelişmeler olacak. Bu istediğin konu neyse. Dediğim gibi alım da olabilir, satım da olabilir. Kararlı olursan, sabit olursan bu hafta şans senden yana. Yani yapmak istediklerinde ilerleyeceksin. Bu bir iş anlaşman olabilir, bu bir işle alakalı bir koşturman olabilir ama neye gerçekten adımını atarsan, neyi istersen de bu hafta sonuç alacaksın ve başaracaksın. Kova burcu yeter ki iste. Şimdi seni kafanı karıştıran birileri var etrafında, bunlara izin vermemelisin. Ee, senin hayatını e, bazı kişiler tam detaylı biliyor gibi, işte birilerine bir şeyler anlatıyorsun arkadaşım. Ondan sonra bu kişiler seni yanlış yönlendirebilir. İçine sineni yap lütfen. Hani kimsenin lafıyla sözüyle hareket etme, kafana yatıyorsa yap. Ee, ben senin mutlu olacağın dönemlerinin e, az kaldığını, e, belli bir kararlar alıp bunlarla alakalı ilerleyeceğini ve bu kararlar seni mutluluğa götüreceğini görüyorum. Senin dualarının önü de açık, beddualarını da tutuyor arkadaşım. Kime ne dediğine de dikkat etmelisin. Ve boğazında bir ağrın var gibi. Boğaz çakranı da çok gösterdi. Solunum sıkıntısı çekiyor olabilirsin.
Boğaz ağrıları çekecek olabilirsin. Üşütmemeye dikkat et ve kasık kısımlarında, idrar yolunda da ağrıların olabilir. Bunlarla alakalı ara ara oluşan bir sancın, ağrın varsa, geçiyorsa diye önemsemiyorsan sakın arkadaşım dikkat et. Gözük yani, ihmale gelmez ya da e, sorunların büyümesin. Şimdi seni gizli bir şekilde gözlemleyen etrafında bir insan var. Bu bir çalıştığın ortamda gözüküyor. Patronun olabilir, sorumlu birisi olabilir. Hani nasıl desem sana, seni takip etmesinin nedeni de yeni bir işe girmiş olabilirsin ya da önemli bir konuda adımlar atıyorsundur. Gözlemliyor. Ama sen başarıyla el, e, bir şeyleri elde edeceksin. Bu, bu kişileri e, yapabildiğini göstereceksin. Artık sana ne sorumluluk verildiyse ya da yeni işe girdiysen yapabildiğini burada da göstereceksin. Alışma sürecin var ama devam edeceksin. Daha iyi olacak. Ee, severek yaptığın her şeyde güzel sonuçlar alırsın kova burçları. Yani yeter ki sen bir şeyleri iste, yaparsın. Kesinlikle. Sadece kafanı kimsenin karıştırmasına izin verme. Çünkü senin de e, etrafında seni kıskananların olduğunu, e, bazı başarılarını çekemediklerini görüyorum. Hani herkese öyle çok güvenme. Evet. Yani neden şu şunu yapmış, neden bu bunu yapmış dememen gerekiyor. Çünkü neden? Kıskançlık var. Nedeni yok yani. Ortada bir şey yokken sana bir hamle, bir davranış yapılıyorsa kıskançlıktan yapılıyor arkadaşım. Evet, devam edelim. Keskin bir bıçak çıkmış, yani keskin bir karar vereceksin bu hafta önemli bir konuda, hayatını etkileyecek bir karar, yani kalıcı bir karar. Ee, bu ne olabilir? İşte hepinize göre değişir arkadaşım. Karar verirken içine sineni yapman yeterli. Doğru hamle böyle olur. Hissiyatlarına ne geliyorsa onu yap. Acele karar verme yeterli bu hafta. Yani acele karar verme, iyice düşünüp adımlarını at. Şimdi senin biraz çevre etkilerin olabileceğini görüyorum. Duyduklarına biraz üzülebilirsin. Bu yakın çevrende olabilir. Bir habere üzülebilirsin. Yani biraz çevre etkileri e, gözüküyor. Duygusal bir insansın çünkü belki gözyaşı bile dökebilirsin duygusallaşıp. Seni üzen bir durumlar olacak etrafında, çevrende. Evet arkadaşlar, ama başkalarının sorunlarını, sıkıntılarına duyarlı olacaksın yani. İyi bir insansın çünkü iyi niyetinde ekmeğini yiyeceksin. Elinden bu sıra bir para fazla çıkacak. Çoluğuna çocuğuna olabilir, evliysen ya da evli değilsen kendine de bir şeyler e, yapacak olabilirsin. Ertelediklerini almak isteyebilirsin. Yapmak istediklerini yapabilirsin. Bir anda karar verebilirsin. Çünkü kendini ikinci plana attığını da görüyorum.
Kendin için de bir şeyler almak, yaptırmak isteyebilirsin bu hafta. Evet kova burçları, yemek ortamları çıkmış. Nazının geçtiği birileriyle aynı ortamda olacaksın ve tanışma ortamları da var. Yeni birileri hayatına dahil olup tanışacağınızı görüyorum. Bir piknik alanı var. Birileriyle piknik yapabilirsin. Bir tanışma ortamları yapabilirsin. Bu okul çevresi, okul arkadaşlıkları bile olabilir. Ama bu hafta güzel bir hafta, sosyal anlamda aktif bir hafta olacak senin için. Ve bir krediyle alakalı da bir başvuru düşünüyor olabilirsin. Ama bu bir e, almak istediğin neyse onunla alakalı olacak. Bir ortağınla da anlaşamıyorsun. Bazılarınızın ortağı var. Burada da bir oturup konuşma olacağını görüyorum. Ya da bu konuşma yapılmalı arkadaşlar. Ee, senin e, gözünle alakalı bir sıkıntın olabileceğini göz çevreni göstermiş. Ya bir ameliyat durumu var. Bu sen değilsen bile ailenden birisi olabilir. Ee, ya bir ameliyat olacak birisi var ya da gözle alakalı çok yorgun. Gözü dinlendirmek gerekiyor. Belki e, bununla alakalı çalışıyorsun. Hani bilgisayarla çalışıyorsundur. Gözünü çok veriyorsundur. Dinlendir arkadaşım. Ya da birisi ameliyat olacak. Ee, köklü değişimler şöyle gözüküyor. Köklü değişimler. Evlilik arifesinde olabilirsin. Bu değişimdir arkadaşlar. Yeni bir ortama girmek. Bu süreçte de alışma sürecim var ee, ama birazcık zorlanabilirsin. Biraz çevre etkileri olabilir ama yeni dönem sana çok iyi gelecek. Yani evlilik arifesinde olanlar yorgun yorgun görünüyorsunuz ama sonuç güzel olacak. Biraz çevre etkilerinden yorgunsun ama korkma, endişe etme. Her şey çok güzel ilerleyecek senin için. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.